Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Testlerin çözümlerine başlıyorum. Birinci soru. E, Metin yukarıdaki kartlarda yazan sayılardan ikişer tane seçerek kenara ayırmış. Kartlarda kalan sayılarla e, birinci karttan olan sayıyı eksilen, şöyle ikinci karttan olan sayıyı da çıkan kabul ederek iki tane çıkarma işlemi yapmış. İlk yaptığı işlemin cevabı artı sekiz, ikinci yaptığı işlemin cevabı ise eksi yedi oluyormuş. Buna göre Metin'in başlangıçta kenara ayırdığı e, sayıların toplamı kaçtır? Şimdi birinci karttan bir sayı, ikinci karttan bir sayı seçeceğiz ve bunları çıkardığımızda sekiz kalacak. Sonucun artı sekiz olması lazım. Birinci karta baktığımda her biri negatif. E, dolayısıyla bunlardan en küçüğünü seçeceğim. Şöyle eksi altıyı buraya koyacağım. E, diğer taraftan da yine negatif ve mutlak değerce daha büyük olan ve aradaki fark sekiz olan sayıyı eksi on dördü buraya koyduğumda burada ne olur? İkisi artıya döner ve böylece artı sekiz sonucu çıkar. Yani eksi altı ve eksi on dördü kullandık. İkincide fark eksi yedi olacak demiş. Farkın eksi yedi olduğu iki sayı bulacağız. Bunun için de eksi on ile eksi üçü almalıyız. Eksi on buraya, eksi üç buraya. Yine bunlar artı olduğunda eksi yedi olur. O zaman bu sayıları kullandığımıza göre kenara ayırdığımız sayılar arkadaşlar eksi on altı, eksi on üç, eksi on bir ve eksi ikidir. Bize bu kenara ayırdığımız sayıların toplamı sorulmuş. on altı, on üç daha yirmi dokuz, on bir daha eksi kırk, iki daha eksi kırk iki. Doğru cevap Denizli. Evet, ikinci soru. Cisimlerin gölge boyu sabahtan öğleye doğru kısalırken öğleden akşama doğru uzamaktadır denmiş. Bir ağacın saatlere göre santimetre cinsinden gölgesinin boy uzunluğunun gerçek boy uzunluğuna göre ne kadar az ya da fazla olduğu tam sayılarla aşağıdaki tabloda gösterilmiş. Örneğin arkadaşlar gerçek boyu iki yüz otuz dört iken saat otuzda artı on altı, saat dokuzda artı on altı görüyoruz. Yani buna on altı santimetre eklediğimizde e, ağacın boyunun saat dokuzda iki yüz elli santimetre olarak uzadığını anlıyoruz. Bize saat on beşteki boyu şurası hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi saat on birde eksi on yazıyor. iki yüz otuz dörtten gerçek uzunluktan on eksik olduğunu söylüyor. Yani burası iki yüz yirmi dörttür. on dörtte iki yüz otuz dörtten yine yirmi dört azalacakmış. iki yüz on santim olduğunu ve on yedide artı otuz beş demiş. Artık bakın artmaya başlamış e, uzunluk. iki yüz otuz dörde otuz beş eklediğimizde boyu iki yüz altmış dokuz santimetre olacak. Sizin burada anlamanız gereken saat on beşte iki yüz on ile iki yüz altmış dokuz aralığında olması gerekiyor ağacın boyu. Dolayısıyla seçeneklerde iki yüz doksan dört ve iki yüz yetmiş elenir. Çünkü bunlar iki yüz altmış dokuzdan büyük. E, iki yüz de iki yüz on altıdan küçüktür. Bu yani on dörtten önceki bir uzunluktur. O zaman doğru cevap iki yüz elli altı olur. Üçüncü soru. Bu soruda da arkadaşlar mavilerin üzerinde yazan sayıların toplamıyla yeşil kartların üzerinde yazan sayıların toplamı eşit olduğu söylenmiş ipucu olarak. Öncelikle mavilerin toplamını yaparsak şöyle gruplandırma yapacağım. Eksi sekiz, eksi bir daha, eksi dokuz, eksi on dört, bir de artı on iki var. O zaman bunu, bunların toplamı eksi ikidir. Şu yeşillerin de bakın her birinin toplamı, yani toplamı eksi iki olacak. Önce şu üçünü toplarım. Eksi üç, eksi dört daha eksi yedi, on altıdan yedi çıktı. Bunların toplamı dokuz. Şimdi dokuz artı boyalı olan, onu da şöyle yapalım. Bunun ikisinin toplamı eksi iki olacak. O zaman buraya kaç yazmalıyız? Bakın sonuç negatif çıkmış. E, bu artı dokuzdur. Sonucun negatif çıkması için buraya negatif bir sayı yazmalıyız ve mutlak değerce dokuzdan iki fazla olmalı. Yani buraya eksi on bir yazılmalıydı. A şıkkı doğru cevap. Evet, dördüncü soru. Şimdi burada bir mavi bir de sarı toplar varmış. Bunlardan birer tane top seçeceğiz ve bu sayı doğrusu üzerine koyacağız. Sonra bu seçtiğimiz iki sayının toplamı en fazla olacak. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, bakın sayı doğrusunda mavi top sağ tarafta, Yani buradan sarı topsa sol tarafta. Dolayısıyla birinci kutudan maviden seçeceğimiz top ikinciden daha büyük olmalı sağda olduğu için. Toplamları en fazla dediğine göre mavi toplardan önce maviyi seçmeliyim. En büyüğünü seçmeliyim ki toplamları fazla olsun. Şimdi buraya tabii buraya ikiyi koyduğumda buraya yazılacak sayıların alternatifi azalıyor. Çünkü küçük olacak. Mesela dördü alamam. Buraya eksi beşi koyabilirim. Ancak bu küçük bir sayıdır. Eksi iki daha büyüktür. O zaman buraya da eksi iki koyarım. Eksi iki ile artı ikinin toplamı da arkadaşlar sıfır olur. C şıkkı doğru cevap. Evet, beşinci soru. Burada şu terazilere dikkat edeceğiz. Şuraya bir kübü koymuş. Sağ tarafa da şu top gibi küreyi koymuş ve terazi eksi üçü göstermiş. Şuradaki bilgiye dikkat edecektik. Burada eksi üçü gösteriyor. Neden? Nasıl yapılıyor? Şöyle soldaki e, kefeye konan cisimden sağdakinin kütlesi çıkarılıyor. Demek ki burada sonuç eksi üç çıktığına göre sağdakinin kütlesi daha büyük olacak. Bu sorunun çözümü için şöyle sayı, en pratik yol bence sayı koymaktır. Şöyle düşünebiliriz mesela, şuna rastgele bir sayı ne verirsek verelim. beş verelim. Eksi üç çıkması için bunun daha büyük olacak. Yani üç büyük olacak. sekiz. beşten sekiz çıktığında eksi üç kalır. Aynı sekiz değerini buraya vereceğim. Şöyle. Burada baktığımızda şu sekiz çıkmış. Demek ki arkadaşlar buraya da sıfır verebilirim. Şimdi bu kübe verdiğiniz değere göre diğerleri şekilleneceğinden dolayı ne verdiğinizin pek bir önemi yok açıkçası. Buna göre demiş Deniz sol kefeye yıldızı koyuyor. Yıldız sıfır eksi. Sağ kefeye de kübü koyuyor. beş. Sıfırdan beş çıktığında e, eksi beş cevabına ulaşıyoruz. Bursa doğru cevap. Altıncı soru. Aşağıda verilen eş parçalara ayrılmış sayı doğrusunda A, B ve C birer tam sayıya karşılık geliyor. Hangisi yanlıştır? Şimdi sayı doğrusuna göre bakın dörtten geri gelirsek üç, iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört ve eksi beş. Arkadaşlar bu sorunun cevabı seç, testte yani optik formda yanlış girildiğinden dolayı çoğunuzda yanlış görünmüş. O yüzden cevabı düzelttim. Daha sonraki yani saat on dokuzdan sonraki paylaşımda Paylaşacağım linke tıklayıp doğru cevaplarınızı, yanlış cevaplarınızın sayısını görebilirsiniz tekrardan. A'ya baktığımızda A'dan yani eksi beşten B'yi eksi bir çıkarmış. Şunlar artıya döner ve eksi dört olur. Bu doğrudur. C ile B'nin toplamı C eksi bir, B iki toplandığında bir olur. Bu da doğru. A ile C'nin toplamı eksi beş ile C'de iki toplandığında eksi üç olacak. Yanlış olan C şıkkıdır. C'de ise işte Denizli'ye bakalım. C artı iki, A'da eksi beş. Bu iki eksi artıya döner ve cevap yedi. Bu da doğru olur. Doğru cevap C seçeneğiydi. Yedinci soruda e, iller, illerin gece, gündüzle gece arasındaki sıcaklık farkın en fazla olduğu sorulmuş. Ankara'da yedi derece gündüz, gece eksi dokuz. Bunlar birbirinden çıkarılır. Şöyle bunlar artıya döner ve Ankara'da on altı derece fark olduğunu görüyoruz. Burdur'da sıfırdan eksi sekizi çıkardığımızda bunlar yine artıya döner. sekiz derece fark. Niğde'de eksi beş ile eksi on ikiyi çıkardık. yedi derece fark olur. Aydın'da on yediden on ikiyi çıkardık. beş derece fark olur. En fazla olan on altı ile Ankara. Doğru cevap. Evet, sekizinci soru. Yukarıda tam sayılarla verilen işlemler yapıldığında soru işareti yerine gelmesi gereken sayı kaç olabilir arkadaşlar? Buraya dikkat. Kaç olur demiyor. Çünkü burada çıkarmanın değişme özelliği olmadığından dolayı birden fazla cevap çıkacak. Şöyle ki şuraya eksi altı ile artı on ikiyi toplayacağız. Hatırlarsınız toplamanın değişme özelliği vardı. Bunu yani on ikiyi sola, eksi altıyı sağa yazsak da her durumda buranın sonucu artı altı çıkacaktır. Ancak sıkıntı burada. Burada artı altıdan eksi onu çıkarırsanız bakın artı altı eksi şuradaki eksiden dolayı burası artıya döner ve buraya on altı yazarsın. on altı altı da yirmi iki olur. Seçeneklerde yirmi iki yok. O zaman işte burada eksilenle çıkanı yer değiştireceğiz. Yani eksi on ile artı altıyı çıkaracağız. Bunların yerlerini de, ha, şunu da silelim. Bunların yerlerini değiştiriyorum. Eksi on artı eksi altı ve buraya eksi on altı yazarım. Artı altı ile eksi on altıyı topladığımda işaretler ters çıkarılır. Buraya eksi on gelebilir. Yani Denizli doğru cevap.
Evet, dokuzuncu soru. Bu A B C kümelerinin elemanlarından birer tanesi seçilip sayı doğrusuna yerleştiriliyormuş. B'den seçilen eleman A'nın solunda. Şöyle mesela B'yi şuraya yazdım. B A'nın solunda olacakmış. C'nin ise sağında olacakmış. C de burada. Yani bu şekilde olacak sayılar. Buna göre seçilen sayıların toplamı kaçtır denmiş. Şimdi bunun için şöyle bir teknik uygulayacağım. Bu A B C'nin bütün elemanlarını tek tek burada göstereceğim arkadaşlar. Hangisinde şöyle C B A oluşursa o üç sayıyı seçerek toplayacağım. Eksi yirmi sekiz şurada A yazıyorum buraya. Eksi on burada buraya B yazıyorum. dört şuraya, pardon B değil, şuraya da A'dan seçtik çünkü mesela buraya gelir. dört yine şuraya, buraya A yazıyorum. Şimdi B'den eksi on altı demiş. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şuraya B yazıyorum. Eksi yedi demiş. Şuraya B yazıyorum. Ve sekiz demiş. Şuraya da B yazıyorum. C eksi dokuz ilk, ilki şuraya C yazıyorum. Eksi dokuza. Eksi altı şuraya yine C yazıyorum. Ve eksi iki yine buraya da C yazıyorum. Benden şimdi ne istemişti? C, B ve A'yı. Bakın burada C, B, A şöyle A en sağda olacak. A'nın en sağda olduğu C ve B, bakın şurası A'yı. Sonra B, şurayı seçeceğim ve sonra da C. C de şurası. C, B, A. E şimdi burada A, A kaçtı? dörttü. Şuradaki B e, eksi yedi idi ve C de eksi dokuz. Eksi dokuz ile eksi yediyi toplarım. Eksi on altı. Bir de artı dört eklediğimde çıkarmam gerekir. Eksi on iki olur. Cevap C seçeneği.
Evet, onuncu soru. Şimdi bu bu şekilde katlandığında üst üste gelen karelerdeki tam sayılar toplanıyormuş. En sonuncusu ne olur diyor. Şimdi bu şekilde top, katlandığında sıfır ile dört üst üste gelir. Eksi iki ile de beş. Şimdi eksi iki ile beş topladığımda üç yapar. Onu buraya yazmalıyım. sıfır, dört daha dört yapar. İkinci satıra baktım. Eksi dört ile üç, eksi bir buraya. yedi ile eksi bir altı eder buraya. bir eksi altı eksi beş. altı eksi beş bir yapar. dokuz iki daha on bir ve on eksi dokuz da bir yapar. Şimdi aşağıya doğru katlıyoruz. Yani buradaki üç ile on bir buluşacak üst üste. Eksi bir ile de eksi beş. Eksi bir ile eksi beş eksi altı yaparken üç on bir daha on dört. Burada da dört birin üzerine gelecek. altı da birin üzerine yine. Burası yedi olacak. altı bir daha. dört bir daha beş. Bakın şöyle sağa doğru katlanıyor. Yani yedi ile eksi altı üst üste gelir ve burası artı bir olur. beş ile on dört, burası da on dokuz olur. Böyle katlandığında bir, on dokuz daha, buraya yirmi. Denizli doğru cevap. Evet, bu soruyu yapmak için de e, buradaki üç tane tam sayı buralara yazıp arkadaşlar sonuçların doğru yanlışlığına bakacağız. İlk olarak Uğur'a bakalım. Buraya e, eksi beş, buraya sekiz ve buraya da eksi üç yazılmış. Öncelikle şuradaki iki eksi artıya döner. sekiz üç daha on bir, on birden beş çıktı. altı, yani Uğur doğru bulmuş. Mahmut'a bakalım. Buraya eksi üç, buraya eksi beş, sarıya da sekiz yazdım. Şöyle. Şimdi şuraya sonucu yapalım. Eksi üçü yazdım. iki eksi bedel ödeyeceğiz. Artı beş. Bunlar da artıya dönerse bu da eksi sekize döner. Eksi sekiz, üç daha eksi on bir, artı beş çıkarırsak eksi altı, yani bu da doğrudur. Mine'ye bakıyoruz. Bu eksi beş, bu eksi üç ve bu da artı sekiz yazdım. Pardon. Bu da yine ne olacak? Eksi beş. Aynı renk çünkü. Yan tarafa yazıyorum. Eksi beş artı eksi üç eksi eksi beş. Burada aradaki artıyı bozmuyoruz. Bunlar artıya döner. Şimdi burada artı beş ile eksi beş sıfır yapar ve sonuç eksi üç olur. Yani Mine Yanlış bulmuştur Adana. Berna'ya bakarsak bu sekiz, bu sekiz, bu da eksi üç. Bunlar artıya döner. sekizden sekiz çıktı sıfır zaten. sıfıra üç eklersek üç, yani Berna da doğrudur. on ikinci soru. Burada her satırda ve sütunda bulunan tam sayıların toplamı eşitmiş. E, yıldız sembolü yerine hangisi gelir diyor. Şimdi her satır ve her sütun dediği şurası örneğin şu üçünün toplamı aynı satırda oldukları için şu üçünün toplamına eşit. E şimdi diyeceksiniz buradaki sayıyı, ortadaki sayıyı bilmiyoruz. O zaten birbirini nötrleyecek. Yani ona gerek yok. Ee, şöyle de düşünebiliriz. Ee, buraya bir ne diyelim sembol koyalım. Ne koyalım? Şöyle soru işareti koyalım mesela. Hı. Şimdi aynı satırdakilerin toplamı nedir? Soru işareti artı yıldız artı bu mutlak değer eksi beş ne demekti? beş demekti. Onu da artı beş olarak yazıyorum. Eşit olacak sütundakilerin toplamı yani eksi on iki artı soru işareti artı bu da mutlak değer eksi sekiz ne demek? Artı sekiz demek. Bakın burada silgiyi alalım. Hem eşitlerin solunda hem de sağında soru işareti var. Bu etkilemeyecek işlemimizi. O yüzden bunu ne yapıyorum? Siliyorum. O zaman şu ikisini toplarsam eksi dört eder. Yıldız ile artı beşin toplamı ne olacakmış? Eksi dört. O zaman yıldızın değeri eksi dokuz olmalı. Çünkü sonuç negatif çıkmış. Doğru cevap Bursa olur. Evet, on üç. Eskişehir'de hava sıcaklığı eksi yedi dereceymiş. Şöyle Eskişehir, Ankara ve İstanbul yazalım. Eskişehir'de eksi yedi derece. Ankara Eskişehir'den iki derece azmış arkadaşlar. Eksi, şimdi termometreyi düşünürseniz eksi yedi burada iki derece aşağıya ineceksiniz ki daha az küçülecek, azalacak. O zaman Ankara ne olur? Eksi dokuz olur. İstanbul ise Ankara'dan on fazlaymış. Ankara'ya yani eksi dokuza on eklerseniz, bunu da şöyle düşünelim. Eksi dokuz artı artı on, bu da artı bir. İstanbul bir derece olur. Bize İstanbul ve Ankara'nın toplamı sorulmuş. Yani şu ikisinin toplamı. Bu ikisinin toplamı da eksi sekiz Adana olur.
Evet, on dördüncü soru. Şimdi arkadaşlar burada da şu ikinci kartı alıp bunun üzerine koyacağız. Tabii bazıları kapanacak. Bizden e, görünenlerin e, toplamı hangisi olamaz demiş. Bunun için şöyle şunu alalım. Şimdi bu kartı alıp bunu alıp buraya getirirsem şöyle bakın ne görünüyor? Eksi yirmi yedi ile eksi on sekiz görünüyor ki bunların toplamı eksi kırk beş olabilir. Bizden olamayanı sormuş. Bunu şöyle alıp aynen koymak yerine bakın şöyle çevirerek de buraya koyabiliriz. Bu şekilde koyduğumuzda eksi otuz iki ile yirmi birin e, toplamı, bu da eksi on bir olur ki seçeneklerde yok. Şöyle çevirip koyarsak görünenler tabii ki değişecek. Şöyle, evet. Burada da bakın eksi eksi yedi var. Şimdi bu eksi eksi yedi iki eksi yan yana geldiğinde bunlar artı olur. Yani bu aslında artı yedi demektir. Artı yedi eksi beş de artı iki yapar. Yani C'de olur. Tekrar çeviriyorum bunu. Bu defa şöyle koyacaksınız. Yani burada da on dokuz ve on üç görünüyor. Yani otuz iki olur. O zaman eksi dokuz cevabına ulaşamadık Bursa. Evet, on beşinci soru. Burada da e, özellikleri sormuş. Art, eksi on ile artı on ters eleman özelliği olacak arkadaşlar. Yani bir Bursa. Baktığımda D seçeneği bir A diyor. Bu gider. E, ikincisi değişme özelliği olacaktı. Sayıların yerleri değişmiş. E, bu da C olacak. Yani iki C ile eşleşecek. Baktık burada da evet, bu da gider. Üçüncüsü eksi ikiye sıfır eklenmiş. Yine sıfır, şey, eksi iki bulunmuş. Yani bu da sıfırın etkisiz eleman olduğunu gösteriyor. Bu da üç Denizli üç D ile olacak. Şu yanlış oluyor. A şıkkı doğru cevap. on altıncı soru. Bu, burada da toplamanın hangi özelliği e, vurgulanmış onu söylüyor. Bakın burada e, iki ile şöyle artı iki ile altta da artı üç var. Bunların toplamı belirtilmiş. Ancak ikinci zaman iki olduğunda bu defa ne olmuş? Yerleri değişmiş. Yani A üç olmuş.
B de iki olmuş. Dolayısıyla aynı şekilde bu da aynı şekilde. Burada da değişme özelliği vurgulanmış arkadaşlar. Evet, testleri çözen arkadaşlara teşekkür eder. Başarılar dilerim. Hoşça kalın.